Bu yaşam tüyolarını icat eden kişi dahi olmalı. Birincisi, bir kürdanı sosisin üstüne yerleştir, döndür ve ardından sosisin dış derisini kolayca soymak için aşağı çek. İkincisi, eğer sakız pantolonuna yapışırsa panik yapma. Sakızın üzerine bir buz küpü koy. üç dakika bekletin ve sakızı kolayca çıkarabilirsiniz. üç. Bir pipeti anahtarlık halkasından geçirin ve başka bir anahtarlığı kolayca buna ekleyebilirsiniz. dört. İki çubuğu bir lastik bant ile birleştirin, sonra kağıdı birkaç kez katlayın ve iki çubuğun arasına yerleştirerek pratik bir soyucu oluşturun. beş. Bir kadın pedini gardırobunuza yapıştırın ve üzerine sevdiğiniz parfümü sıkın. Herhangi bir koku gidericiden daha iyi çalışır. altı. Bir kaseye biraz alüminyum folyo, diş macunu, tuz ve beyaz sirke koyun. Ardından kaynar su ekleyin. İyice karıştırın ve kirli gümüş takı on dakika boyunca içine daldırın, lekeler kaybolacaktır. yedi. Kirli bir sebze sepetini bir leğene koyun. Bulaşık deterjanı, kabartma tozu ve beyaz sirke ekleyin. Sonra biraz sıcak su dökün ve yarım saat bekletin. Sepet üzerindeki lekeler çözülecek. sekiz. Bir kaseye sıvı yağ koyun. Sonra bir diş sarımsak ekleyin. beş dakika beklettikten sonra sarımsak yeşil olursa bu sağlıksız atık yağ gösterir. Bu zeki ve pratik yaşam tüyolarını öğrendiniz mi?